Hayatıma girecek kişi daha doğmamış bile olabilir.
Olabilir, evet. <laughs> Olabilir abi. Yok çünkü.
Hala denk gelemedin mi?
Şöyle bir şey var. O nereden çıktı biliyor musun? Sosyal medyada öyle bir şey vardı. Şöyle yapmıştı. Cher'in sevgilisi, Cher kaç yaşında? Sevgilisi ondan yirmi yaş küçük.
Ha işte Madonna'nınki öyle, seninki de daha doğmamış olur.
Ha, Madonna'nın sevgilisi küçük de küçük. Hani ben de hala yoksa etrafta belki de benimki daha doğmadı yani. Ne bileyim ben, bekliyoruz işte. Ee, buna da çok takılıyor çünkü insanlar. Yaş, kardeşim adamlar kendilerinden kırk yaş küçük kadınla beraber oluyor. Erkekler, kadınlar niye olmasın? Eğer e- anlaşabiliyorsan, eğleniyorsan ne mahsuru var yani?
Evet.
Ben açıkçası hep bugüne kadar hep konuşuldu yani. Hep böyle yirmi yaş fark oldu arada, on beş yaş fark oldu.
Erkeklerdeki zaten erkeklerdeki bir kırk yaş ya da otuz yaş ya da yirmi yaş küçükler daha bir menfaat ilişkisi oluyor zaten. Kadındaki öyle bir menfaat ilişkisi olmuyor bence.
Menfaat ilişkisi. Yani bilmiyorum, ben ben ona bakmıyorum ki yani ben, ne bileyim, menfaati olabilir.
Şimdi Madonna'nın gencecik çocuktan ne menfaati olacak? Yani güzel bir ilişki.
O kadar. Aynen öyle. Ya da Cher'in ha çocuğa faydası oluyor mu?
<chuckles> Ay.
Mesela ben ona dikkat ettim. Yani bu çocuk acaba hani kendinin de idame etmek için mi böyle bir beraberlik? Ama gir bak adamın çocuğun takip etmesine yüz bin, yüz on bin falan yani.